Herkese merhaba. Hepimizin bildiği o klasik masalları düşünün. Peki bu masallardan biri günümüz dünyasından beklenmedik bir kahramanla buluşsa ortaya nasıl bir hikaye çıkardı? İşte bugün Pamuk Prenses ve Kar Dağları masalının bu yepyeni ve umut dolu yorumuna birlikte dalacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, asıl soru tam olarak bu. Tanıdık karakterler, bildiğimiz o dünya ama bu sefer bambaşka zorluklar ve çok daha derin bir umut mesajıyla karşı karşıyalar. Klasik bir masal, gerçek bir amaca hizmet ettiğinde bakın neler oluyor. Hikayemiz oldukça tanıdık bir manzarayla başlıyor, değil mi? Gözünüzde canlandırın, her yeri kar kaplamış, sessiz, huzurlu bir orman. Ve o ormanın kalbinde herkesin çok sevdiği iyi kalpli Pamuk Prenses. Ama bu sakinliğin altında yakında başlayacak olan çok sıra dışı bir maceranın fısıltıları gizli. Ve işte hikayemiz tam da burada o beklenmedik umudun ilk tohumlarının atıldığı anda başlıyor. Her şeyi değiştirecek o ilk ana şimdi birlikte tanık olalım. Düşünün, o sabah ormanda her zamankinden çok farklı bir şey var. Karla kaplı zeminde ne bir hayvan izi ne de bir insan adımı. Masal dünyasının tam ortasında modern hayattan bir iz, bir tekerlekli sandalye izi. İşte bütün hikaye bu gizemli izle başlıyor. İşte o izin sahibiyle tanışıyoruz, Eren. Ormanın sessizliğinde huzur bulan bu genç adam, çocukken geçirdiği talihsiz bir kaza yüzünden yürüyemiyor. Ama yüzündeki o ifade var ya, o ifade her şeye rağmen içindeki umudu asla kaybetmediğinin en büyük kanıtı. Tabii ki bu macerada kimse tek başına değil. Pamuk Prenses'in o sonsuz şefkati ve Eren'in umudu bir araya geliyor. Onlara Bilge Kurt Karan'ın aklı ve Neşeli Leylek Lale'nin gökyüzündeki gözleri de eklenince, işte karşınızda imkansızı başarmak için bir araya gelmiş inanılmaz bir ekip. Macerayı ateşleyen ilk kıvılcım grubun en bilgesi Kurt Karan'dan geliyor. Bu sözler öylesine söylenmiş değil. Bu her şeyin yönünü değiştirecek bir çağrı. Karan'ın sesindeki o ciddiyet çok büyük bir şeyin kapıda olduğunun habercisi adeta. Peki, neydi bu kadar önemli olan? İşte o haberin merkezindeki sır. Kar Dağları'nın efsanevi taşı, yedi cücelerin bulduğu, inanılmaz değerli olduğu söylenen ama bir o kadar da tehlikeli bir lanetle korunan bir mücevher. Yani ortada çok büyük bir ödül ama aynı zamanda çok büyük bir risk var. Peki tüm bu efsaneler, lanetler bir yana. Bu taş Eren için ne ifade ediyordu? Sadece tek bir şey, yeniden yürüyebilme umudu. O taş, yıllardır hayalini kurduğu ama imkansız olan o ameliyatın parası demekti. İşte bu an, masalın en gerçek, en dokunaklı anı.
Ve işte böylece karar veriliyor. Ekip hedefini belirledi. Artık sıra en zorlu kısımda. Umuda giden o meşakkatli dağ yolculuğu başlıyor. Ama bu yolculukta hiçbir şey şansa bırakılmıyor. Tam bir takım oyunu sergileniyor. Pamuk Prenses yiyecekleri ve Eren'in sandalyesi için özel zincirleri hazırlarken, Karan en güvenli rotayı çiziyor, Lale ise gökyüzünden onlara rehberlik ediyor. Herkesin tek bir amacı var: Eren'in umuduna ulaşmasını sağlamak. Tam da yolun en zorlu anında, dağın eteklerinde, herkesin yorgunluktan tükendiği o sırada Pamuk Prenses'in sesi bir umut ışığı gibi parlıyor. Buraya kadar geldik. Bundan sonrası birlikte daha da kolay olacak. İşte bu sözler en sert rüzgardan bile daha güçlü. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Hikayenin kalbine, taşın koruyucusuyla yüzleşecekleri o ana. Herkes nefesini tutmuş durumda. Bakalım madenin o karanlık derinliklerinde onları ne bekliyor? Madenin girişinde onları tanıdık yüzler karşılıyor. Yedi cüceler ama yüzlerinde bir endişe var. Çünkü içerideki taşı koruyan bir varlık var ve bu onların bildiği, gördüğü hiçbir şeye benzemiyor. Ve işte o an, madenin zifiri karanlığından devasa bir buz yaratığı beliriyor. Öyle bir kükrüyor ki yer gök inliyor. Efsanedeki lanet artık tam karşılarında ete kemiğe bürünmüş halde. Herkesin korkudan dona kaldığı o anda Pamuk Prenses cesurca bir adım öne çıkıyor. Elinde kılıç falan yok. Silahı, saf kalbi ve cesareti. Yaratığın gözlerinin ta içine bakarak haykırıyor. Biz kötü niyetli değiliz, taşa zarar vermeyeceğiz. Pamuk Prenses'in bu cesur çıkışına bu kez Bilge Kurt Karan'ın sesi ekleniyor. O da güce güçle değil, anlayışla karşılık veriyor. Eren'i işaret ederek yaratığa sesleniyor. Dinle beni dostum. Bu genç yıllardır yürüyemiyor. O taş bizim için zenginlik değil, onun için bir umut demek. Ve ne oldu biliyor musunuz? Sonunda kazanan kaba kuvvet ya da sihir olmadı. Onların o içtenliği, şefkati ve iyi niyetleri en soğuk buzları bile eritmeye yetti. Laneti kıran şey büyü değil, empatiydi. Böylece en zorlu engel de aşılmış oldu. Artık sıra bu büyük zaferin ve yeşeren umudun meyvelerini toplamaya geldi. Umut dolu dönüş yolculuğu başlıyor. Onların bu iyi niyeti beklediklerinden çok daha fazlasıyla ödüllendirildi. Efsanevi taş sadece Eren'in ameliyat masraflarını karşılamakla kalmadı, onlara yepyeni bir hayat kuracak kadar büyük bir değere satıldı. Gördüğünüz gibi iyi niyet her zaman bir yolunu bulup karşılığını veriyor.
Ve işte tüm bu mücadelenin, tüm bu dostluğun en büyük ödülü. Haftalar süren zorlu bir iyileşme sürecinden sonra Eren ayağa kalkıyor ve yıllar sonra o ilk adımı atıyor. Ama bu sadece bir adım değil, bu umudun, dostluğun ve inancın zaferi. O gün aslında sadece Eren yürümedi. Tüm orman halkı çok daha büyük bir ders öğrendi. Gerçek güç ne kılıçta ne de lanetli taşlardadır. Gerçek güç birbirine yardım için atan kalplerin içindedir. Asıl sihir dayanışmanın ta kendisiydi. Bu masal bize asıl gücün dayanışmada olduğunu bir kez daha hatırlattı. Eren ve dostları en büyük güçlerini birbirlerinden aldılar. Peki ya siz? Siz kendi gücünüzü nerede, kimde buluyorsunuz? Bu ilham veren hikayeyi benimle birlikte yeniden keşfettiğiniz için çok teşekkür ederim.